Zeynep Bastık'tan ne?
Zeynep Bastık.
Gülbeyaz.
Gülbeyaz.
Ayfer için Zeynep Bastık'tan Gülbeyaz.
Açalım. Açalım müdürüm.
Şundan bir aç bakayım. 95 14 18.
15 yaşındaki Ayfer enkaz altında ekiplerden Zeynep Bastık'ın şarkısını dinlemek isteyince ekipler onu kırmadı. Bilincini açık tutmak için de sürekli onunla konuşarak sorular sordu.
Ayfer. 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 Dondurma yiyeceğiz mi Ayfer?
O her şey var.
He?
Her şey var. Ayfer.
Kalk, tam ayağa kalkmıyorsun, gel.
Abicim ayağını düz bırak. Ayağını düz bırak. Evet abim gel. Evet.
Hadi daha çok güçlüsün Ayfer sen, hadi. Hadi.
Kahramanmaraş Bahçelievler Mahallesi'ndeki bir enkazda çalışmalarını yoğunlaştıran ekipler, sismik ses dinlemeyle hayat belirtisi alınmasının ardından zamana karşı yarıştı. 10 saat süren kurtarmayla genç kız 99. saatin ardından enkazdan sağ çıkarıldı. Ekipler ardından Ayfer'in kardeşi 13 yaşındaki Fatma'yı da aynı enkazda depremden 101. saatte sağ çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti.
Derin nefes alıyorsun. Tamam mı bebeğim?
Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinden de güzel haber geldi. Hisami Apartmanı'nda enkaz altında kalan anne Sabahat ve oğlu Serhat Varlı 101 saat sonra sağ çıkarıldı. Ekiplerin yoğun uğraş verdiği kurtarma çalışması sevinçle son buldu. Yaralı çıkarılan anne ile oğlu sağlık ekiplerince ambulansla hastaneye kaldırıldı.
İyi bir haber Diyarbakır'dan, tıpkı diğer şehirlerde olduğu.